Değerli öğrencilerimiz merhaba.
Bolu İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından öğrencilere liselere geçiş sınavı öncesinde bilgilendirme videosu hazırlandı.
dokuz otuzda başlayacaktır. Sözel alandan oluşan elli soru için süre yetmiş beş dakikadır. İkinci oturum on bir otuzda başlayacaktır.
Bolu İl Milli Eğitim Müdürlüğü yirmi Haziran Cumartesi günü yapılacak olan liselere geçiş sınavı için bir tanıtım videosu hazırladı. Öğrencileri ve velileri ilgilendiren bu videolar akılda kalan tüm soru işaretlerini gideriyor.
En geç saat sekiz kırk beşte okul bahçesinin önünde hazır bulununuz. Sınava gelirken maske takmayı unutmayınız. Okul girişinde de maske dağıtımı yapılacak. Sınıflarda dezenfektan bulunacaktır. Okul bahçe kapısından sadece öğrencilerimiz alınacaktır. Okul bahçesine girişinizden itibaren görevlilerin talimatlarına uyunuz. Sınav süresince sosyal mesafe kuralına uymanız gerektiğini unutmayınız. Herhangi bir sağlık sorununuz varsa sınav görevlilerini bilgilendiriniz. Birinci oturumla ikinci oturum arası kırk beş dakikadır. Bu sürede isterseniz sosyal mesafe kuralına uyarak bahçeye çıkabilirsiniz. Sınav giriş belgeleriniz okul müdürlüklerince hazırlanarak sıralarınızın önüne konulacaktır. Siz değerli öğrencilerimiz için bazı hatırlatmalarda bulunmak isteriz. Sınav gecesi erken yatınız. Sabah erkenden kalkarak rutin kahvaltınızı yapınız. Geçerli kimlik belgenizi yanınıza almayı unutmayınız. Kurşun kalem, silgi ve kalem tıraşlarınızı yanınıza alınız. Binaya girişte, bina içi ve bahçesinde hijyene ve sosyal mesafeye dikkat ediniz. Sınav yerine gelirken mutlaka maske takınız. İçme suyunuzu yanınıza alınız. Cep telefonunuzu kesinlikle sınava getirmeyiniz. Tüm öğrencilerimize başarılar dileriz.